Kahramanmaraş merkezli depremlerin 3. yıl dönümü dolayısıyla Adıyaman'a gelen Ali Yerlikaya Adıyaman Valiliğinde açıklamalarda bulundu.
Genelinde son yüzyılın en yıkıcı
Depremlerin insanlık tarihinin gördüğü en büyük felaketlerden biri olarak kayıtlara geçtiğini belirten İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, 6 Şubat 2023'te Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri merkezli 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki iki depremin yanı sıra aynı gün Gaziantep ve Hatay merkezli depremlerle birlikte toplam 5 büyük sarsıntının yaşandığını hatırlattı.
deprem daha aynı günün içine sığdı.
Bakan Yerlikaya saat 04.17'de meydana gelen ilk depremin ardından AFAD tarafından tüm kurtarma ekiplerine derhal intikal talimatı verildiğini, 45 dakika içinde 4. seviye acil durum ilan edilerek uluslararası yardım çağrısına çıkıldığını söyledi.
Asrın felaketi dediğimiz depremler silsilesi sonuçları bakımından dünya genelinde son yüzyılın en yıkıcı deprem afetlerinden biri olarak kayıtlara geçti. Merkez üssü Kahramanmaraş'ın Pazarcık ve Elbistan ilçeleri olan 7,7 ve 7,6 büyüklüğündeki iki ana depremin yanı sıra Gaziantep ve Hatay merkezli 3 büyük deprem daha aynı günün içine sığdı. Ve biz aynı gün içinde toplam 5 büyük depremle sarsıldık. O gece saat 04.17'de 7,7 büyüklüğündeki birinci deprem meydana geldi. Saat 04.30'da AFAD tarafından Türkiye'deki tüm kurtarma ekiplerimize şu talimat verildi. Deprem bölgelerine intikal edin. Kriz masası kuruldu. Koordinasyon başlatıldı. Görev paylaşımı yapıldı. Bir yandan sahaya koşuldu, bir yandan masada kararlar alındı. AFAD depremden yalnızca 45 dakika sonra saat 05.02'de TANT'taki en üst seviye olan 4. seviye acil durum ilanını yaptı. Bu ilan uluslararası acil yardım çağrısını kapsayan tarihi bir eşiğe işaret ediyordu. Bir can daha, bir nefes daha, bir umut daha.
Kıymetli basın mensupları, 6 Şubat'ta milletçe asrın felaketini yaşadık. 120 bin kilometre karelik alanda 14 milyon vatandaşımızı doğrudan etkileyen depremler, 11 il, 124 ilçe, 6.929 köy ve mahallede ağır yıkımlara neden oldu. Bu depremlerde 53.697 canımızı yitirdik. 107.213 vatandaşımız yaralandı. Maalesef Adıyaman'ımızda 8.566 kardeşimiz hayatını kaybetti. 17.499 kardeşimiz yaralandı. Önce çadırlar kuruldu. Bölgeye 1 milyon çadır sevk edildi. Bunların bir kısmı bireysel dağıtıldı. 350 çadır kent alanında 645 bin çadır kurularak 2,5 milyon afetzedemize geçici barınma imkanı sağlandı. Tüm bunlar yapılırken depremden etkilenen ve yakınlarının yanına gitmek isteyen 3 milyon 549 bin afetzedemizin tahliyesini sağladık. Yollar açıldı, köprüler kuruldu, ulaşım hatları yeniden işletildi. Bir canın daha güvenle taşınması için bütün imkanlar harekete geçirildi. Ardından altyapısı ve sosyal donatılarıyla geçici yaşam alanlarının niteliğini yükselten AFAD konteyner kentlerini kurduk.
Yapılan basın açıklamasına Adıyaman Valisi Osman Varol, Jandarma Genel Komutanı Orgeneral Ali Çardakçı, Emniyet Genel Müdürü Mahmut Demirtaş, AK Parti Adıyaman Milletvekilleri Hüseyin Özhan, İshak Şan, Mustafa Alkayır, Resul Kurt, İl Emniyet Müdürü Arzum Nazman, İl Jandarma Komutanı Kıdemli Albay Fahri Semiz, AK Parti İl Başkanı Ekrem Çadır'la ilçe belediye başkanları katıldı.